Devam eden konteyner kent 5 mahalleden oluşuyor. Mültecilere günde 3 öğün sıcak yemek veriliyor.
Kendi vatandaşına Van'da depremzedelere yapmadığını bunlara yapıyorsun.
AKP hükümeti Esad iktidarını devirmek için örgütlenmeye çalışanlara kucak açmakla yetinmiyor.
Devlet işte.
Türkiye'de bir eli yağda bir eli balda yaşamak için Esad karşıtı olmak yeterli. Suriyeli mülteciler Türkiye'ye akın etmeye devam ediyor.
Aynen öyle.
Ülkemize giriş yapan mülteci sayısı 17 bini aştı.
Bizim vergilerimizi yiyin yavrum, yiyin.
Öncüpınar sınır kapısı hac konaklama tesislerinde yapımı devam eden konteyner kente ise şu ana kadar 4500 kişi yerleştirildi.
Van'daki zavallılar sürünüyor.
Konteyner kentin inşaatı tamamlanınca 12 bin mülteci buraya yerleştirilecek.
Demek ki Van paraları bunlar için toplandı.
AKP'nin hizmeti bu kadarla da sınırlı değil. 5 mahalleden oluşan konteyner kentte 2 ilköğretim okulu, 1 lise, 2 adet de her biri 1000 kişilik cami var.
Vay yavrum be.
Mültecilere günde 3 öğün sıcak yemek veriliyor. Her türlü ihtiyaçları devlet tarafından karşılanıyor.
Oh. Ha, kimin devleti o?
Mülteciler Kilis'i benimsemiş görünüyor. Kimi konteynerına Suriye bayrağı asmış, bazısı da çanak anten takmış.
Oh. Çapulculuk.
Yıldız Teknik Üniversitesi uzmanları balyoz CD'leri üzerinde 80 hata tespit etti. Dava dosyasına giren yeni raporda CD'lerin 2007'den önce hazırlanmış olması mümkün değildir denildi. Oysa Egemen Harekat Planı 2003 yılında yapılmıştı.
Savcıdan esas hakkında mütalaanın istendiği balyoz davasında yeni bir bilirkişi raporu sunuldu. Yıldız Teknik Üniversitesi'nden Profesör Doktor Coşkun Sönmez ve Doktor Özgür Bozkurt'un hazırladığı raporda balyoz CD'lerine itibar edilemeyeceği vurgulandı. Yıldız Teknik'in raporunda sözde balyoz belgelerindeki 80 yazı tipinin 2007'den sonra kullanımına başlandığı saptandı. Uzmanlar bu dosyaların Egemen Harekat Planı'nın hazırlandığı 2003 yılında kullanılmasının imkansız olduğunu vurguladı. 11. ve 17.
Vahiy gelmiştir.
CD'ler ancak 2007 yılı içerisinde ya da daha sonra geçmiş tarihli olarak hazırlanmış olabilir. Daha önceden hazırlanmış olmaları mümkün değildir. Bilirkişiler CD'lerin bilgisayar saatinde yapılan bir değişiklikle 2003 yılında hazırlanmış gibi gösterildiğini belirtti. 11. ve 17. CD'ler 2003 yılı içerisinde oluşturulmasına rağmen içerisinde daha sonraki yıllara ait teknoloji barındırmaktadır. Bu durum ancak CD'lerin bir şekilde tarih, saat bilgileri değiştirilerek bu teknolojilerin ortaya çıkmasından sonra hazırlanmasıyla mümkün olabilmektedir.
Balyoz